Hem dillere, hem dizilere, hem filmlere destan olmuş Göbekli Tepe'ye, yani Şanlıurfa'ya geldiğinizde uğramazsanız olmaz olan o esrarengiz noktaya, insanlık tarihinin yeniden yazıldığı mekana gidiyoruz. Şanlıurfa il merkezine yaklaşık 22 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Örencik köyünde bulunuyor Göbekli Tepe. Dünyanın bilinen en eski kült yapıları topluluğu. Ben çok eminim ki şu anda ekranları başında olup ve kendini Göbekli Tepe'de keşke ben de olsaydım diye nitelendiren birçok izleyicimiz mevcut. Ayrıca burada yapılan kazılardan sonra bulunan birçok materyalin ve birçok önemli taşın da Şanlıurfa'daki o önemli arkeoloji müzesinde olduğunu unutmayın. Yani buraya geldiğinizde sadece Göbekli Tepe ziyareti değil de arkeoloji müzesini de gezmeyi sakın ha sakın unutmayın. Biz sizler için arkeoloji müzesini de gezdik ama onu önümüzdeki hafta yayınlayacağız. Şimdi Göbekli Tepe ve Şanlıurfa gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hem programımızın metin yazarı, hem yazar, normal zamanda da roman yazarı, hem de roman tarihi yazarı mı diyeyim, ne diyelim?
Evet. Tarih romanı yazarı.
Tarih romanı yazarı, aynı şey, o da olur.
Evet.
Şimdi sevgili Sefa ile beraberiz. Sefa, Göbekli Tepe'deyiz.
Evet.
Göbekli Tepe'nin insanlık tarihi açısından önemini senden dinlemek istiyoruz. Kısaca bize özetleyecek olursan neler anlatmak istersin burada Şanlıurfa'da?
Şanlıurfa dediğin zaten bir Mezopotamya şehri.
Hı hı.
Yok, çok kadim bir şehir. Ama Urfa için bile çok çok kadim bir bulguya rastlandı. Ben bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum. Son 2 senedir vakıfım.
Evet. Hı hı.
Bazı yazar arkadaşlarım incelemede bulundular ve benimle paylaştılar. İnanamadım. Şimdi insanların tapınma ihtiyacını giderdikleri, tapınak olarak bildikleri yerler belli. Stonehenge gibi ya da Mısır piramitleri gibi yerler var.
İngiltere'deki Stonehenge'den bahsediyorsun değil mi?
Aynen öyle. İngiltere'deki Stonehenge'den 6000 yıl kadar eski.
Hı hı.
Mısır piramitlerinden de 7000 yıl kadar eski.
Ey maşallah.
Şimdi burayı ilginç yapan şey, yani şu anda kimse vakıf değil buranın bir tapınak mı ya da başka bir şey mi olduğuna dair ama ilginç olan şey şu.
Evet.
İnsanlar buz çağından hemen sonra, ki bu ona dayanıyor, henüz tekerleği icat etmemişken, henüz sadece ve sadece taşları yontarken yonta yonta taşları bu yapıları yapmışlar. Ama şimdi
Ama bizim bildiğimiz bu yontma taş devrinden daha önce burası aslında.
yok, ondan daha önce değil, o döneme denk geliyor da, yani asıl problem şurada Sergio'cum, çözemediği insanların şu.
İnsanlar bu kadar eski dönemlerde 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi bir arada, o da avcı ve toplayıcı olarak yaşıyorlar.
Evet.
Avcılıktan başka bir şey bilmiyorlar. Fakat sudan 15 kilometre, yani Urfa'dan 15 kilometre uzakta bir yerde bir su kaynağı yokken bu adamlar organize oluyorlar ve çalışan kişiler öyle 10, 20, 30 değil, yüzlerce insan çalışıyor.
Evet. Ey maşallah.
O zamanlar da binek hayvanları falan ehlileştirmemiş.
Yani ona baktığında o zaman buranın bence tapınaktan ziyade yerleşim alanı olma ihtimali yüksek. Hatta buna yakın tepelerin altından da bir şeylerin çıkma ihtimali yüksek çünkü.
Çıkıyor çıkıyor, oralara gideceğiz şimdi, başkan söyledi ama asıl mesele burada şu. Benim okuduğum açıkçası kişisel, belki çok saçma gelecektir seyredenlere ama burada insanlık tabiata şöyle demiş.
Hı hı.
Beni ayrı tut aga. Ben senin gibi, yani bir aslan gibi, bir kaplan gibi dünyaya geldim.
Evet.
Ben de avlanıyorum, ben de topluyorum ama ben de senin gibi stokluyorum ama ben bunun biraz daha ilerisine gideceğim demek.
Evet.
Çünkü biz şimdi buradan ne kadar detay aldık bilmiyorum ama o detaylarda bazı hayvan figürleri gördüm.
Evet.
Ve o hayvan figürlerinde sanki böyle o zamanın insanları, ben demiş 5,5 metre yüksekliğinde 16 ton ağırlığında bütün bir kayayı yontarım.
Evet.
Buraya bir mühendislik çalışması yaparak bir kaideyi oturturum.
İyi de o kayayı buraya getirmek için yüzlerce insan lazım sonuçta.
Tabii tabii, işte organizasyon dediğim kısım var ya.
Heh. Evet.
Bir de kayaların olduğu bölgeleri keşfetmişler adamlar. Kayaların olmuş olduğu bölgeler de 5-10 kilometre ötede.
Hı.
5-10 kilometre öteden bunu buraya getirmek demek, şöyle telaffuz ediyor bilim adamları, karada kürek çekmek gibidir. Çünkü tekerlek yok abi.
Ama bu arada etrafa baktığım zaman hep tepelerden oluşan bir bölgedeyiz aslında, Göbeklitepe bölgesinde.
Evet. Evet.
Baktığımda bir su kaynağı, bir akarsu vesaire görmüyorum ben.
Yok. Yok.
Yani normalde yaşamlar genelde hep su kenarlarına kurulmaya başlar ya.
Evet.
Ondan dolayı diyorum acaba bu o zamanki yaşamın sadece bir parçası, yani suyun kaynağına doğru acaba daha mı fazlası var gibi gibi de kafamda deli sorular olabiliyor.
Şimdi benim daha önceki ziyaretlerimde yine bununla hemen hemen yaşıt bir heykele denk geliyor ve buradaki heykellerle benziyor o heykeller.
Evet.
Yani demek ki Urfa ile bura arasında bir gidiş geliş var. Şimdi abi tahıla geçmemenin bir dezavantajı var. Tahıl dediğin şeyi stoklayabilirsin.
Evet.
Ama hayvanı stoklayamazsın. Yani ehilleştirememişsin ve buradaki kemikler ya yaban geyiği ya yaban koyunu gibi hayvanlar, vahşi hayvanlar var kemikleri.
Evet.
Bunları avladınız, yediniz. Hadi akşam oldu çıkalım eve gidelim diyebilme şansın yok. Urfa'ya 15 kilometre çünkü.
Yok.
E peki bu adamlar ne yaptılar burada? Yani demek ki çok ciddi bir stok yapmışlar. Bilinen tarihin dışında. Çok ciddi.
Hı hı.
Çünkü en eski medeniyetlerden birisi, hatta 3 dinin peygamberi Hazreti İbrahim bile 4000 sene önce buradaymış. Biz burada 12.000 sene önceden, 11.000 sene önceden bahsediyoruz.
Yani çok o zaman tapınak olarak nitelendirdiğimizde aslında dinlerin çok daha eskiden varoluşunu mu görmüş oluyoruz bu noktada?
Din, evet, yani dinler tarihi değişti bu noktada. Dinler tarihi, çünkü dinin bir özelliği vardır.
Evet.
Abi toplayıcılık özelliği vardır. Şimdi şuraya baktığın zaman biz belki taş bir yapı görüyoruz ama bu taş yapının içinde ustalar var, kalfalar var.
Anlamı çok.
Mühendisler var.
Taşıyıcılar var.
Taşıyıcılar var. Küreyiciler var.
İşçiler.
Yontma taşçılar var. Var da var. Hepsi var. Bu bir organizasyon işi. Yani ben Mısır piramitlerinden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Onlardan 7000 sene öncesinden bahsediyorum.
Mısır'a da gittim ben zaten. Daha önceki bölümlerde Mısır'a da gittik. Mısır'daki piramitleri de komple çektik ama Mısır'daki yapılara baktığım zaman bir de buradaki yapıya hani dünya gözüyle, kendi gözlerimle baktığım zaman zaten gözle görülür bir fark var ortada.
Evet.
Yani bunun için bir arkeolog, bir araştırıcı, bir tarihçi olmanıza da gerek yok.
Evet.
Yani bu farkı anlayabilmek için. Eğer güzel bir sanatsal göze sahipseniz Mısır'daki piramitleri de inceleyin.
Kesinlikle.
Mesela Keops'u inceleyin. Dönün bir de buradaki bulunan eseri inceleyin, Göbekli Tepe'yi. Zaten aradaki o binlerce yıl farkı kendi gözlerinizle sezebileceksiniz.
Evet.
Ki son olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi Göbekli Tepe insanlık tarihinde tek tek sıralayacak olursak madde madde tam olarak neleri değiştirdi?
Evet.
Din tarihini değiştirdi.
Dinler tarihini değiştirdi. İnsanların buzul çağından hemen sonra artık teknoloji üretmeye başladığını, insanların sadece avcı ve toplayıcı değil, aynı zamanda sanatsal ruha sahip olduğunu gösterdi ve insanların tapınma ihtiyacının çok daha kadim olduğu ortaya çıktı. Hani biz insanları hep şey zannediyorduk, ağaçlarda, mağaralarda yaşayıp maymun gibi yaşayan, birbirlerinin bitlerini çıtlayan tipler zannediyorduk. Homo sapienler, şunlar bunlar.
Değil mi? Eskiden baktığınızda.
Ama bu işler değişmeye başladı yavaştan. Yani ne kadar kadim olursa olsun, ne kadar geçmişe gidersek gidelim, şu bir gerçek ki insanlık tarihi çok çok daha öncesinde tapınma ihtiyacı, organize olma ihtiyacı, sosyalleşme ihtiyacı, üretme ihtiyacı hissetmiş.
Evet.
Bu dediğim binek hayvanların ehilleştirilmemesinden önceki bir tarih. Bu dediğim tekerleğin icadından önceki bir tarih. Tekerlek icadı olmamış abi.
Yani son olarak toparlayacak olursak. Şimdi geldiğinizde birçok şeyi üretmeye, kafanızdan birçok şeyi düşünmeye, birçok şeye nasıl derler sebebiyet verme fikirleri oluşabilir aklınızda. Eğer birazcık tarihle ilgileniyorsanız. Ama şunu da çok iyi bilmelisiniz ki şu anda bütün dünya Göbekli Tepe'yi konuşuyor. Ve çok yakın tarihte zaten bütün dünyada buraya ziyaret etmeye başlayacak. Nasıl ki piramitlerin bugün günümüzde Mısır'ın ekonomisini dengelediğini <laughs> söylüyorlar ya.
Evet.
Göbekli Tepe de Şanlıurfa ve Türkiye için biçilmiş kaftan gibi bir buluş oldu aslında, bir keşif oldu. Bunu diyebilirim.
Abi yani şöyle söyleyeyim sana. Müslümanlar için Kabe neyse hemen hemen tarihçiler için de arkeologlar için de belki la teşbih, hani hakkınızı helal edin, Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Arkeologların Kabe'si gibi olacak burası neredeyse yani.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani adamlar için diyorum ya,
Tarihin başlangıç noktası ya.
Tarihin, okunabilir tarihin, anlaşılabilir tarihin, ispatlı tarihin, belgeli tarihin başlangıç noktası gibi düşün bunu.
Tarihin başlangıç noktası. Evet.
Stonehenge'den de eski, Mısır piramitlerinden de eski. 11 bin, 12 bin yıl öncesinden bahsediyoruz ki
14.000 olduğuna dair rivayetler de var arada.
rivayetler var. Bir de bunun ilginç tarafı şu. İnsanlar bu taşları dikiyorlar. Neden bilinmiyor? Üstünü toprakla örtüyorlar. Üstüne bir yapı daha gerçekleştiriyorlar.
Sizlerden ricamız lütfen önce kendi ülkemizin güzelliklerini bir tanıyalım. Sonrasında zaten dünyayı keşfetmeye devam ederiz. Sergio ile Walk Show'dasınız.